Selam arkadaşlar, ben Berkant. Arkadaşlar PES 2018. Buradan buraya basalım. Buradan hesap seçebilirsiniz. Eğer kota aşıldı sorun derse. Buradan buraya basın. Evet arkadaşlar, bu kadar. İşlem bittikten sonra RAR'dan çıkartın, oyununuza başlayabilirsiniz. Şimdi oyna diyeceğim. Gösteri maçı diyorum. Devam diyelim. Evet, bakalım Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe var. Fenerli değilim ama Fener'i de seçelim. Ben takım da tutmam arkadaşlar. Hani bizim millet çok garip. Birbirini yiyorlar. Şimdi Fener kimle oynayacaktı? Gerçi yok ama önemli de değil ya. Burada bizim Azerbaycanlı Karabağ'ımız yok mu? Ulan, ulan PES, o kadar takım eklemişsin. Şimdi İspanya. Ulan Real Madrid bir türlü lisans almamış. Neyse, başlama vuruşu diyorum. Devam edelim. Açtırmalı bir penaltı atmak için tuşuna basılı tutarken X, yani arkadaşlar doğru söylüyor. Klavyedeki X tuşu. Ulan oyunda ne ağır ya şimdiki oyunlara. Evet, beğenmeyi paylaşmayı unutmayın.